Evet. Niyet ettim YouTube videosuna başlamaya. Evet, ses var. Çünkü bisiklet yapıyorum. Sabah kardiyosundayım. E, off sezonda şöyle bir bisiklet almıştım ben. Çok ağır değil. Şu an nabzım yükseltiyor ama e, nabzım yükselttiği için yapacağım. E, günlük yarım saat bisiklet var. Şimdi bunu yarım saat yapacağım sabah. E, salona gidemedim çünkü. Ama antrenman sonu da yapacağım bir on beş yirmi dakika. Yani çünkü tam olarak içim rahat etmiyor bu şekilde. O yüzden e, bu şekilde yapacağız şimdi. Rebound nasıl gidiyor? Kaç kilo olduk? Şu an doksan dört doksan beş kilo civarıyım. Ee, Ankara döndüğümden beri bir tane bozdum. O da sağlam bozduk yani. E, Mücahit abi izler mi bilmiyorum. Dün, dün bozdum. Ee, Mücahit abi izliyorsan vallahi bundan sonra gram bozmayacağım. <laughs> Ee, yani bu bir ay boyunca bozmamayı düşünüyorum artık. Rebound'ın sonuna kadar hatta. Yani bu ara çok garip bir iştahım var. Yani sanki kıtlıktan çıktım. Yani gerçekten öyle bir açım ki ve beynimde tuş var, tamam mı? Dedim ki çok az bir yemek yiyeyim. Arkadaşlarıma falan sözleşmiştik. Ee, çok az bir yemek yiyeyim. Dedim hani sonra plana devam ederim. Sonra o plan sınırsız sushi'ye döndü. Dedim ki neyse sushi, pirinç, şey, üç tane öğün çıkardım. Tam üç öğünümü çıkardım. Sadece iki öğün yedim. Tabii üç, ben zaten her öğünümü yiyince açlıktan ölüyorum. üç öğün çıkarınca beynim gitti. Açlık krizine girdim bildiğin yani. Sonra gittik. Sushi yiyorum diyorum lan zaten lapa pirinç bir şey olmaz göm gitsin. Onu ye bunu ye. Bir baktım ben seksen doksan tane sushi yemişim. Lan dedim ne yaptım ben ya. Ama o, o shift açıldı ya. Cheat yapabilirsin shift açıldı ya. O yarıştan çıkmışım gibi oldu yani böyle. Kontrolü kaybettim. Sonra gittik dondurma yedim. beş altı top falan. Neyse ki yani ben de şu özelliğimi seviyorum. Direkt plana geri dönebiliyorum. Ve şunu fark ettim. Ee, dün gerçekten cheat yapmam bana yaradı aslında. Şu açıdan yaradı. Yesem de açım, yemesem de açım. Bakın o kadar çok yemek yedim ki. Yedim, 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 yedim. Yani iki üç saat boyunca yemek yedim sınırsız da. Bak midem, midem böyle şişti ama yemin ederim şu kadarcık doymadım yani. Şu kadarcık doymadım. Böyle beynimde hala canım acıyor, midem acıyor ama hala yemek yemek istiyorum. E şu an diyorum ki yesen de açsın, yemesen de açsın. Bari yeme. Adam akıllı reboundını geçir. Allah'tan şimdiye kadar da kendimi tutmuşum. Yani Ankara döneli üç hafta oluyor. Bir tane böyle sağlam bozdum. Bu da bayağıdır aklıma vardı bu sınırsız sushi olayı.
Ee, bunda artık bir dahaki haftanın raporunda bildiririz koça. Artık bilmiyorum kızar mı, <laughs> güler mi bilmiyorum ama yani bana bu mental açıdan iyi oldu. Çünkü gerçekten yesem de açım, yemesem de açım. Yemenin hiçbir anlamı yok. Burada hedeflerimiz daha önemli yani. O yüzden şu kalan süreçte rebound boyunca yemeyeceğim. Zaten yarış sonrası haftayı saymazsak team rebound bir kere ya da iki kere yemiş olacağım. Bu da bence benim için iyi. Ee, şu an için yemeğe doymadım da yesem de açım, yemesem de açım kafasına girdim yani. Çünkü gerçekten asla doymuyorum. Asla doymuyorum. Ne yersem yiyeyim asla doymuyorum. Yani midem hastanelik olacak ya, balık gibiyim yani. Balıklar böyle çatlayana kadar yer ya. Gerçekten biri beni tutmasa ben hastanelik olana kadar yemek yerim ve hala aç hissetmem yani. İyi hissettim. Yani bunun sonu yok ya. Gerçekten sonu yok. O yüzden rebound'ı mahvetmenin de bir anlamı yok. Kendi ağzımı tutacağım. Zaten tutuyorum yani bence. Bir öğün bozdum diye bu tutamadım anlamına gelmez bence ama sağlam bozduk. Bu bende ama şu shift açtı. Azıcık yeseydim, ya az bir yemek yeseydim diyecektim ki daha fazla yesem doyacaktım. İçimde kalacaktı. Böyle anısını bellediğim için yani diyorum ki ne kadar yersem yiyeyim doymayacağım. O zaman bir anlamı yok yani bunun. Sadece o an beynimi kandırmış oluyorum. O yüzden yemiyorum yani. Bundan sonra yemeyeceğim. Böyle bir mentale ulaştım şu an. Tutacağım ağzımı rebound boyunca. Ya buradaki görüntüm biraz sulandım falan ama hala e, çok iyi bir noktadayım. İştahım zaten anlatamam nasıl bir iştahım olduğunu. Gerçekten hayatım boyunca yani yarış hazırlığında bunun onda birini yiyordum. Ama herhalde bilmiyorum bir şekilde açlıkla başa çıkıyorduk yani. Çok fazla kafeindir vesaire falan filan. Şimdi ama bir, bir açlık var yani önünde bir şey de yok. O yüzden bilmiyorum, bir açlık var, bir açlık var. Bu çok güzel bir şey aslında. Rebound için tam olması gereken bir şey yani. O yüzden şu an için bu rebound tamamen bitene kadar hiç bozmamaya çalışacağım. Yani tüm rebound boyunca yarış sonrası haftayı saymazsak bir kere ya da iki kere bozmuş olacağım totalde. O yüzden benim için sorun değil diye düşünüyorum. Ee, bugün de biraz çıtır fazla kardiyo yaparız. Suyumuzu fazla içeriz. C vitaminimizi fazla alırız. Birkaç bitkisel çay. Dünün ödemini atarız. Sorun olmaz diye düşünüyorum. Ee, şimdi kapatıyorum. Kahvaltıda yakalarım sizi. Kardiyomu tamamlayayım ben. Evet, herkese merhaba. Şimdi antrenmana gitmeden önce e, ikinci öğünüm var. Ya iki öğünle gireceğim ya üç öğünle gireceğim.
Şimdi arkadaşımla konuşacağım. Ee, gel, hani onun geliş saatine bağlı. Ee, eğer erken gelemezse iki öğünle gireceğim. Ee, ya da işte geç gelirse ben de ona ayak uydurursam üç öğünle gireceğim. Yoksa iki öğünle gireceğim falan filan. Şimdi asıl konuya gelelim. Burada bahsetmek istediğim cheat sonrası nasıl toparlarız? Şimdi bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Ve cheat yaparken nasıl minimum zararla yapabiliriz? Benim yaptığım birkaç taktik var. Ee, bu taktiklerin gerçekten işe yaradığını düşünüyorum. Bu taktikleri de vereceğim. Öncelikle şu tarz Kreon gibi, bu on binlik, bende yirmi beş binliği de var. Bu tarz bir sindirim enziminiz elinizde bulunsun. Ee, genel olarak da bulunsun zaten. Öğünlerin yanında kullanabilirsiniz. Ama cheat günleri için kesin bulunsun. Çünkü vücudumuzun alışık olmadığı bir öğün oluyor bu. Ve sindirmekte zorlanıyor. Zaten sindiremediğiniz için o çok fazla ödem tutuyor. Asıl sıkıntı buradan kaynaklanıyor yani. Ben tabii yağ, tuz onlar da sıkıntı ama ben asıl kaynaklanan şeyin sindirimden dolayı olduğunu düşünüyorum. O yüzden ben yirmi beş binlik Kreon'u gerçekten yiyeceğim öğünün miktarına göre abartarak alıyorum yani. Mesela dün, e, yaptığım cheat'te üç tane Kreon attım yirmi beş binlik. Gerçekten bayağı fazla bir doz. Sonra tatlıda da bir tane daha attım. Yani günde toplamda dört tane Kreon attım. Yani bu benim sindirebilmem için iki üç saat sonra da tuvalete çıkabildim mesela. Demek ki, e, işe yarıyor Kreon. Ya ben bunu gözlemledim. Kreonsuz da aynı cheat yaptım. Bir de Kreonlu yaptım. Kreonsuz yaptığımda gerçekten yani bir on saat falan tuvalete çıkamıyorum yani. O bayağı midemi rahatsız ediyor ama Kreon attığımda iki üç saat sonra tuvalete çıkıyorum ve gerçekten rahatlıyorum bayağı. İkinci olarak metformin. Yani inanılmaz bir fark yaratmayacaktır belki ama tüm yemekleri yedikten bir on beş yirmi dakika sonra beş yüz ile bin miligram arası metformin alıyorum. Bu da, e, vücuttaki insülin direncini dengelediği için yediğiniz besinlerin biraz daha yağ dönüşmesini engelliyor. Daha çok glikoz, glikojen depolarında kullanılmasını sağlıyor. Yani mucize değil bunlar. Yediğiniz hiçbir şey telafi etmez ama minimum zararla atlatmanızı sağlayabilir. Üçüncü olarak asla geç saatte yeme. Asla. Maksimum en geç saatte yiyeceğin şey saat dokuz olsun. Ve yedikten sonra en az iki litre su iç. En az. Yani bu yatana kadar iki litre suyu içmiş ol. Son öğünün olsun. iki litre su içmiş ol. Ya ben mesela saat sekiz gibi cheat yap- yapacaksam, e, dokuzda bitti diyelim cheat. dokuzdan gece on ikiye kadar zaten onu sindirmek için uyumuyorum. Ve o saat aralığında içebildiğim kadar su içmeye çalışıyorum. iki litre, üç litre ne kadar içebilirsem. Bu benim hem o aldığım tuzu dengelememi sağlıyor. Çünkü çok fazla bir tuz alımı oluyor. Onu dengelemek için bu şekilde sürekli tuvalete çıka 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 o tuzu vücuttan atıyorum yani. Ve onu da sabahki ödemi azalttığını bayağı düşünüyorum. dört. Bu da yedikten sonra yarım saat yürüyüş yapmak.
İnanılmaz faydası oluyor sindirime. Dediğim gibi burada sindirim çok önemli. Ee, yani yürüyorum. Kreon var bir yandan. Sonra da yudum yudum su içiyorum saatler içerisinde. Ve gerçekten ya bayağı sindirdiğimi düşünüyorum ben öğünleri. Ertesi günde çok daha fazla su içmeye çalışıyorum. Tuzu azaltıyorum. Tuzu mesela on gram alıyorsam o gün beş altı gram alıyorum. Çünkü zaten yeterince tuz aldım. Suyu beş altı litre içiyorsam yedi sekiz litre içmeye çalışıyorum. Ve zaten direkt diyete dönüyorum. Sabah kardiyomu da bir on on beş dakika fazla yapıyorum. İyice ter atmak için. Yani bir sıkıntı kalmıyor. Ben bayağı bir önlem alıyorum yani. Cheat yapıp haydi saldım yapmıyorum. Çünkü plan dışı bir şey yapıyorsak e, hayatımızda buna göre ise buna göre ayarlamamız gerekiyor. Zaten her gün cheat yapıyorsan bu her gün dediklerimi uygulasan da hiçbir şey değişmez. Maksimum haftada bir yapıyorsan ya da iki haftada bir yapıyorsan bu dediklerim seni bayağı toparlayacaktır. Bunlar da gerçekten altın bilgiler. Ekstra olarak bu da not olsun. Gerçekten çok önem tuttuysanız ertesi gün C vitaminini bir iki gün boyunca üç bin beş bin miligrama kadar alabilirsiniz. Bu hafif bir diüretik etki yapacaktır vücutta. Fazla su içimiyle beraber bu diüretik etki hızlanacaktır. Ve bitki çayı yapabilirsiniz. Bunların ben işe yaradığını düşünüyorum gerçekten. Kendim üzerinde denedim. Ya bu bahsettiğim beş altı şeyi uygularsanız yani cheat'in etkisini yüzde yetmiş, yüzde seksen kadar azaltırsınız. Haftada bir ya da iki haftada bir yapıyorsanız. Her gün yapıyorsanız, her gün dediklerimi yapsanız da bir boka yaramaz yani. Haftada bir cheat yapıyorsun mesela. Diğer her şey mükemmel. O zaman bu dediklerimi yaparsan o cheat'in ben gerçekten zarar vereceğini çok düşünmüyorum. Ki bu dediklerimi yapmasam bile gerçekten inanılmaz zarar vereceğini düşünmüyorum. Ama bu dediklerim benim psikolojik olarak rahatlatmamı sağlıyor biraz. Çünkü takıkım yani bu konularda, diyet bozma konusunda. Kötü hissetmemek için bin tane şey dikkat ediyorum. Yerken de keyif almaya bakıyorum. Biraz da şu kafadayım. Yiyeceksem yiyeceğim abi yani. Bir tane şey yiyeyim olmuyor bende. Yani yiyeceksem harbi yiyeceğim. Onun da zararlarını minimumuna indirmeye çalışıyorsam indireceğim. Sonra da planıma devam edeceğim. Yani yüzde yüz ne yazıyorsa koçum onu yapacağım. Çok mu canım istedi? Arkadaşlarımla bir plan mı yapmak istiyorum? Ailemle bir plan mı yapmak istiyorum? Yemeğe mi çıkacağım? O zaman bu dediğim şeylere dikkat ediyorum. Ha bir de o günkü öğünlerimden, o günkü öğünlerimde tuz almıyorum. Bak bu da ekstra. Ya anlattıkça bir sürü şeye dikkat ediyormuşum aslında fark etmeden. O gün cheat yapacağım mesela akşam. Tuzu azaltıyorum diğer öğünlerimde. Yağ almıyorum neredeyse. Tüm yağ hakkımı, tuz hakkımı akşamki öğüne saklıyorum gibi bir şey oluyor yani. Son iki öğün eğer çok yüklü bir cheat yapacaksam beş öğün yapıyorsam üç öğün yemiyorum. iki öğünle tüm günü geçiriyorum. Sonra cheat'imi yapıyorum. Daha az yiyeceksem de üç öğün yapıyorum. iki öğün yemiyorum. Yani e, günlük makrolarımı tabii ki eşdeğer olmuyor yine. Ama dengelemeye çalışıyorum bu şekilde. Yani benimki aslında artık cheat bile, o kadar şey dikkat ediyorum ki yani cheat bile sayılmaz belki. Çünkü ekstra bir kalori bile olmuyordur belki bazen. Ama dediğim gibi ben bunlara dikkat ediyorum. Cheat e, yapacağım zaman zaten çok az yapıyorum. Haftada bir ya da iki haftada bir.
Hatta şu an belki bir ay yapmamayı düşünüyorum. Ee, yani benim dikkat ettiğim şeyler bunlar. Siz de bence bunları not edip dikkat ederseniz eminim çok daha minimum zararla atlatacaksınızdır. Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Ee, bunlar da umarım size faydalı olur. Antrenmanda görüşürüz.
Hadi abi, hadi lan, hadi lan. Oğlum oğlum. Hocam.
Evet, üç set e, ısın, üç set ısınma yaptık. E, onun öncesinde e, fly yaptım. üç set, iki set full stack'te. Yani şu an full kan dolu. Her yerim kan dolu. Deli bir pump var bugün. Şimdi dört buçuk plakayla. Geçen hafta iki tane falan yapabildim. Bu hafta amacım beş altı tane yapabilmek. Bakalım.